Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Şimdi bunların, bu Yahudilerin size inanıp güvenmelerini mi bekliyorsunuz? Onların bir takımı Allah'ın sözünü, Kur'an'ı dinler, Tevrat ile bağlantısını kurduktan sonra onu tahrif ederler, anlamını kaydırırlar. Bunu bile bile yaparlar. Allah'ın kitabına inanıp güvenenlerle karşılaşınca biz de ona inanıp güvendik der, birbirleriyle baş başa kalınca da şöyle derler: Allah'ın size gösterdiği şeyi, Kur'an'ın Tevrat'ı tasdik ettiği gerçeğini Rabbimizin katında size karşı delil olarak kullansınlar diye mi onlara söylüyorsunuz? Bu bağı kuramıyor musunuz? Bunlar bilmezler mi ki Allah onların gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. Onların bir kısmı ümmidir. Kitabı bilmez. Kendilerini beklentilere sokan kurguları bilirler. Onlar sadece zanna dayanırlar. Fakat elleriyle kitap yazan, sonra onunla geçici bir çıkar sağlamak için bu Allah katındandır diyenlerin çekeceği var. Hem yazdıklarından dolayı çekecekleri var, hem de kazandıklarından dolayı çekecekleri var. Onlar o ateş bize sayılı birkaç günden fazla dokunmaz derler. De ki Allah katından söz mü aldınız? Eğer öyleyse Allah sözünden dönmez. Yoksa ona ait olduğunu bilmediğiniz şeyleri Allah'a mı mal ediyorsunuz? Hayır. Kötülük yapan ve günaha iyice batanlar o ateşin ahalisidir. Onlar orada ölümsüz olarak kalırlar. İnanıp güvenen ve iyi işler yapanlar ise cennet ahalisidir. Onlar da orada ölümsüz olarak kalırlar.